Merhaba arkadaşlar, bugün hafta sonu anneanneme gideceğim. Bunun için bir küçük bir çanta falan ayarlayacağım. İlk olarak arkadaşlar şuradan bir maske alacağım. Bir dakika. Maske kutumu yanımda götüreceğim. Ama içinden öncelikle kameramı buraya koyup hemen almam gerek. İşte mor bir maske. Şimdi ben bunu bu kenara ayıracağım. Giderken hemen takarım maskemi. Şöyle kenara küçük bir şekilde koydum. Ve akıllı saatimi alacağım arkadaşlar, her anlamda. Şarjlı şey değil aslında çok fazla. Tarak alıyorum. Ne olur ne olmaz. Bir de son olarak bir dudak nemlendiricisi ya da ruj. Bir tane her şey sarı, sarı çekeceğiz. Arkada kuzenim Beste'yle. O yüzden bir tane daha bir şey alacağım ama onu göstermek istemem. Çünkü size de sürpriz olmasını çok istiyorum. Belki sürprizdir. Son olarak bunu unutamam. Bunu gerçekten unutamam. Akıllı saat. Hatta arkadaşlar bazılarınız yazıyordu. Akıllı saatim var diye. Video şey değilim. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bunu şey için göstereyim hadi. Akıllı saatim var. Şarjıyla beraber böyle, şarj var mı bilmiyorum. Hatta açmaya çalışayım. Açılmıyor. Demek ki şarj yok. Bu anneannemlerde takarım. Şarjını da yanıma alıyorum. Bunların yalnız kutularını atmamamız gerekiyor yani. Her zaman işe yarıyor çünkü kutuları arkadaşlar. Sakınlıkla ama sakınlıkla atmayı unutmayın. Bir de mesela böyle içinden küçük bir kart çıkıyor. Alanlar için söylüyorum. O kartı atarsanız eğer diyelim ki bir gün kapatmanız gerekti. Ama sonra yine açacaksınız. O zaman çok büyük sıkıntı olur. Yani o yüzden o kartı atmamanız lazım. Şimdi arkadaşlar ben size bunu gösterdim. Şimdi kabına koyalım. Kabını biraz düzenli durması için. Akıllı saatimi kenara koydum. Sonrasında fotoğraf çekilirsem sitede fotoğraf şeyi. Aslında telefonla da çekilir de onu böyle koyup daha mantıklı. Sonra kitap ayrıcı koyacağım bir tane. 3 tane kitap ayrıcım var. Bir de arkadaşlar ben şu kitaplarımı koymak istiyorum. Nerede nerede? Bu sabah ayırmıştım aslında biraz.
Bu, bu, bu. Şu, şu, şu. 3, 4, 6'dan fazla kitap seçmişim. Biraz fazla abartmamışımdır inşallah. Kitap konusunda. Çünkü 11'den fazla kitap aldım. Kim bilir nasıl okuyacağım. Zaten ikisi, hepsi 3 dakikalık falan sürüyor. Az alıyorum. Sonra arkadaşlar bir de ben böyle Noel yeni yılınız kutlu olsun yazan bir tane küçük Rüya ablamın verdiği bir kart var. Onu da alıyorum. Arkadaşlar son olarak da slime şeyimi alacağım. Slime videosu çekeriz her halükarda. Ben bunları çantama yerleştireceğim. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma videoma abone olmayı, videolarımı da likelamayı unutmayın. Bu arada da maymun koleksiyonu kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Ben şimdi bunları yerleştiriyorum. Bak, bay bay.